İYİ Parti haftalık grup toplantısı bugün gerçekleşti. Grup toplantısında konuşan Genel Başkan Meral Akşener, Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş'a tepki gösterdi. Tarihte Atatürk'e düşman olup da Türkiye dost olan görülmemiştir dedi. Akşener ayrıca İYİ Partilerle birlikte Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün ruhuna Fatiha okudu. Ardından Aşık Mahsuni Şerif'in oğlu Emrah Mahsun'a da İYİ Parti rozeti taktı. Büyük Ozan'ın oğlu Emrah Mahsun artık İYİ Parti'de siyaset yapacak. Emrah Mahsun kürsüden şu ifadeleri kullandı. Ben siyasetten, politikadan pek anlamam. Biz saz çalıp türkü söyleriz. Rahmetli Ayşen Gruda ablamızın dediği gibi konuşmaya korktuğumuz ülkede yaşamayı nasıl becereceksiniz? Becereceksiniz? Biz yaşamak istiyoruz. Ayrıca Meral Akşener'e de teşekkür edip yanınızdayız dedi. Rozet törenindeki fotoğraf karesi bu şekildeydi. Kürsüye ise İYİ Parti Grup Başkan Vekili Lütfü Türkkan Emrah Mahsun'u şu sözlerle davet etti. Gelin hep birlikte dinleyelim o sözleri de.
Aşık Mahsuni Şerif'in, Büyük Ozan Aşık Mahsuni Şerif'in oğlu Emrah Mahsun İyiler Kervanı'na katılmıştır. Kendisine rozetini takmak üzere kürsüye davet ediyorum. Buyurun Mahsun.